Fox TV ana haber sunucusu Selçuk Tepeli, eski Sağlık Bakanı Recep Akdağ'a canlı yayında sert sözlerle yüklendi. Tepeli, "O zaman bakanlık yapmayacaksın kardeşim bu ülkede" ifadelerini kullandı. Medeni Kanunu hedef alan ve çok eşliliği savunan GATA Başhekim Yardımcısı Ali Edizer, Sağlık Bakanlığı tarafından görevinden alınmıştı. 8 ay özel kalem müdürü olarak yanında tuttuğu Edizer'i anormal olarak tanımlayan eski Sağlık Bakanı Recep Akdağ'ı eleştiren Fox TV ana haber sunucusu Selçuk Tepeli ise Akdağ'a, "O zaman bakanlık yapmayacaksın kardeşim bu ülkede" ifadelerini kullandı. Bu olay sandığımızdan daha önemli. Siyasi parti liderlerinin bu olaya gerekli önemi göstermediğinin kanaatindeyim. Günlerdir ağızlardan kerpetenle laf alınıyor. Neden? Bunu hepimiz merak ediyoruz. Bu adam oraya nasıl geldi? 2018 raporuna göre bu ülkede 30 tarikat var. 400'den fazla kolları var aktif. Sadece İstanbul'da 445 tane tekke var. Şimdi bu nasıl oldu? Bunu tarif etmek gerek. Bu ülke laik bir devletse ki anayasamızda öyle yazıyor, bu olamaz. Çünkü bu bağlantılar yüzünden eğer elde ediliyorsa bir kere bu iş adaletsiz demektir. Bakan Bey de diyor ki 8 ay çalıştım ama bilmiyorum. O zaman bakanlık yapmayacaksın kardeşim bu ülkede. O kadar ucuz bir ülke mi burası dedi. Medeni Kanunu hedef alarak çok eşliliği savunan ve sonrasında hem GATA Başhekim Yardımcılığı hem de doktorluktan alınan Ali Edizer'den sosyal medyada olay paylaşımlar geldi. Edizer, "Susmamı, bir kenara çekilmemi tavsiye eden iyi niyetli kardeşlerime teşekkür ederim. Ama 2 yıldır emekli olayım diyordum. Şimdi vazgeçtim. Hukuk idaresinde sonuna kadar mücadele edeceğim" dedi. Medeni Kanun hakkında söylediği sözlerle büyük tepki çeken, önce GATA Başhekimi Yardımcılığı görevinden, ardından ise doktorluktan atılan Ali Edizer'in sosyal medyada yaptığı paylaşımlar dikkat çekti. Edizer'in yaptığı paylaşımlardaki en dikkat çeken sözler, açığa alınmak derken bizim açıkta olması gereken her şeyimiz açıktaydı zaten. Kapalı olması gereken de bizimle mezara gider. Yaverliğimizin sırları gibi oldu. Edizer'in bu sözleri Recep Akdağ'ın döneminde Sağlık Bakanlığı'nda görev yaptığı dönemle ilgili bildiklerini anlatmakla tehdit etmek olarak algılandı. Edizer yaptığı bir diğer paylaşımda ise emekli olmaktan vazgeçtiğini belirterek şunları söyledi. "Susmamı, bir kenara çekilmemi tavsiye eden iyi niyetli kardeşlerime teşekkür ederim. Ama 2 yıldır emekli olayım diyordum. Şimdi vazgeçtim. Hukuk idaresinde sonuna kadar mücadele edeceğim. Her şey sadece Allah'ın dilemesiyle olur."